Eskişehir Net ekranlarından iyi akşamlar sayın izleyiciler. Bir Vakti Sıhhat programı ile daha yine karşınızdayız. Bu hafta çok değerli bir konuğum var. İl Sağlık Müdürü Sayın Profesör Doktor Uğur Bilge. Hoş geldiniz hocam. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim.
İyi misiniz?
Sağ olun. Nasılsınız?
Ben deyim. Hep zaten bir yoğunluk içindesiniz. Toplantılarınız çok, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İki tane ufak çocuktan vakit çalıp çocuklarınızdan bize vakit ayırdınız.
Sağ olun.
Eskişehir tabii bütün dünya gibi Covid'den çok fazla etkilen, etkilendi. Bir yılı geçen bir süre oldu dünyada. Türkiye'de tabii tanı alınmış daha kısa süreydi ama bu başlangıçtan itibaren neler değişti Covid'le ilgili? Neler gördük? Bununla ilgili bir kısaca giriş yapabilir misiniz?
Şimdi açıkçası iki bin on dokuz yılı sonunda Wuhan'da başlayan bir virüstü. Daha sonrasında dünyaya yayıldı bili- biliyorsunuz. Mart ayı içinde de iki bin yirmi Mart ayında da Türkiye'de görülmeye başlandı. Tabii şu var, yani biz e, o zaman da virüsü tanımıyorduk. Şimdi de biraz daha fazla tanımakla birlikte tam olarak e, kafamıza yer etmiş değil açıkçası. O zaman işte diyorduk ki biz işte ateş, öksürük temel semptomu diye e, düşünüyorduk. Ondan sonra mevsimsel etkinliğin farklılığının olabileceğini düşünüyorduk. Onun dışında mutasyona uğramaz diye düşünüyorduk. Ama ne düşündüysek tersi çıktı bu virüste. Şu anda mesela geldiğimiz noktada şu var. Ateş, öksürük çok görmüyoruz biz semptom olarak. Bizim en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi de bu zaten. Şu anda hafif grip belirtisi gibi olabiliyor. Baş ağrısı, sırt ağrısı, koku, tat almada bozukluk, e, ishal. Bu tür şikayetlerle hastalar gelebiliyorlar. Ve bu da tabii virüsün tanınmasını güçleştiriyor. Çünkü kişi kendisinin normal bir enfeksiyon geçirdiğini düşündüğü için geç vakitte bize gelebiliyorlar. Normalde hemen ilk başı ağrıdığı zaman gelse hiç akciğeri tutulmadan çok çabuk iyileşen vakalarımız oluyor. Ama gelinen noktada şu var. Kişi başı ağrıyor, bugün giderim, yarın giderim, başka bir şeydir diye düşünüp veya kişinin zaten kronik bronşiti var, hafif nefes darlığı yaşayınca buna atfediyor hastalığını. Ve ama sonrasında bize geldiği zaman geç oluyor.
Hı hı.
Bizim vakalarımız en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi o. Kişiler ilk semptom olduğu zaman gelmiyorlar. Gelmedikleri için de bize çok ileri vakalarda geliyorlar. Hatta öyle ki ilk tanı aldığında direkt yoğun bakıma yatırmak zorunda kaldığımız hastalarımız oluyor. Tabii burada şu bir gerçek, test konusunda Eskişehir'in çok iyi bir altyapısı var. Yani üç büyük hastanemizde de hem Osman Gazi Üniversitesi'nde hem Yunus Emre Devlet Hastanesi'nde hem de şehir hastanesinde laboratuvarlarımız var. Ve bunlar da çok yüksek kapasiteyle test yapabilirler. Yani istesek eğer bugün talep olsa altı bin üzerinde test yapabiliriz günlük. Ama şöyle bir durum var. E, halkımız bu testi bu kadar çok kullanmıyor. Aslında biraz daha kullanıp gelse biz bu vakaları daha erken tanıyıp hem bunları sistemden daha hızlı çekip bulaşı önleyebiliriz. Hem de bunların hastane yatışlarını, yoğun bakım yatışlarını, belki de ölümlerini önleyebiliriz açıkçası. Ama gelinen noktada en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi de şu. E, mağaza girişlerinde, fabrika girişlerinde ateş ölçümü yapılıyor. Ve e, ateşi yoksa kişiler işte bir şey yok diye düşünülüyor. Halbuki biraz önce de bahsettiğim gibi artık biz vakaların hemen hemen çoğunda ateş ve öksürük şikayeti görmüyoruz. Hatta tamamıyla akciğerleri tutulmuş olmasına rağmen hiç ateş yanıtı olmayan hastalarımız oluyor. Tabi bu da en büyük yanıltı, yanıltıcı faktör. O yüzden biz kurumlardan, fabrikalardan veya çok yoğun kişilerin çalıştığı yerden özellikle ateş ölçümünün yanında diğer semptom taramalarını da istiyoruz. Yani kişi başı ağrıyorsa, halsizliği varsa, sırt ağrısı varsa, diyaresi varsa, karın ağrısı varsa, yani herhangi bir şikayeti olduğu vakit bunları mutlaka teste gösterin, gönderin diye istiyoruz. En basitten artık test şeyimiz de Eskişehir çok iyi bir noktada. Yaklaşık ortalama beş saatte testin sonucunu verebiliyoruz. Yani bugün sizden örnek alsak beş saat sonra sonucunu verebilecek kapasitedeyiz.
Hı hı.
Bu nedenle bizim öğrendiğimiz şeylerden bir tanesi bu. Bu virüs mutasyona uğruyor ve kendini çok iyi gizliyor. Tam bir Truva atı gibi.
Hı hı.
Yani şekilden şekle girebiliyor. Onun haricinde bizim en büyük sıkıntımız altmış yaş üzerinin hasta olması. Çünkü bunlar servis ve yoğun bakımları yüzde seksen yüzde doksan oranında işgal ediyorlar. Ve bu hastaların tanı-, tanınması da güç oluyor. Çünkü ek hastalıkları da var. Ve gidişatları da çok iyi olmuyor maalesef. O yüzden şöyle yanlış bir algı var. İşte altmış yaş üstü, altmış beş yaş üstü kısıtlamalar var ama buradaki esas şey onların bulaştırması değil. Bu grupta ağır seyretmesi. Ve bu kişiler maalesef gençler iyi kötü bir şekilde evde bile olsa atlatabiliyorlar. Fakat bunlarda gerçekten çok ciddi yatışlar gerekiyor. Şu anda geçmişten gelen tecrübemizle şunu söyleyebilirim. Şu ana kadarki yatışlarımızın yüzde sekseni, yoğun bakımların yüzde doksanı altmış yaş üstünde. Özellikle kronik hastalığı olanlarda. Tabii biz sahada şunu gözlemliyoruz. Bakanlığımızın belirlediği favipiravir tedavisinden oldukça fayda görüyoruz açıkçası. Klorokinden de keza öyle. Gelinen noktada şu anda bakanlığımız ilaç ve şey malzeme konusunda bir tedarik sıkıntısı yaşamıyoruz. Ama dediğim gibi hastalar bize biraz daha erken gelirlerse hem onlar açısından hem de enfeksiyonun kontrolü açısından daha az yol alırız.
Şimdi hocam yaş grubu olarak altmış yaş üzeri kesinlikle çok daha riskli olduğunu belirttiniz ama bu demek değildir değil mi? Hani gençler de dikkat etmesinler diye. Çünkü bizim hastanede de çok genç ek hastalığı olmayan bir arkadaşımızı kaybettik. Cümlelerinizin içinden almak istediğim bir şey de semptom herhangi bir anormallik olduğu zaman çekinmeden hemen testini yaptırmaya koştursunlar.
Tabii.
Tabii şöyle bir şey var. Şimdi e, kişiler en yakın uğrak noktası neyse oradan da test verebilirler. Çünkü biz e, şu anda özel hastanelerden gelen testleri de gene biz çalışıyoruz.
Hı hı.
Gerek Osman Gazi Üniversitesi'nde gerek, gerek iki devlet hastanesinde. Yani herhangi bir özel hastaneye başvurduğunda da test alınıyor. Bize gönderiliyor, bizim laboratuvarlarımıza gönderiliyor ve çalışılıyor. Ve bunda da hemen kişiye biz bilgilendirmeye dönüyoruz. Tabii şöyle bir şey var. E, sıkıntı şurada. Genç grup bunu ayakta da atlatabiliyor. Fakat e, yayıcılığı yüksek oluyor çünkü hareketli ve çok fazla yere girip çıkıyor.
Hı hı.
Bir de iş hayatında olduğu için de aynı zamanda e, kendi iş yerinde de yayabiliyor. Dediğiniz gibi yani hiç ummadığımız şekilde genç vakalarda hiçbir ek hastalığı yokken biz ölümleri yaşadık maalesef. Hem ülkemizde hem de dünyada. E, biliyorsunuz işte dünyaya baktığınız zaman onlu yaşlarda da ölümler var. Yeni doğan döneminde de var. kırklı yaşlarda da var. Ama biraz önce de bahsettiğim gibi ağırlık altmış yaş üstünde burada.
Hı hı.
Yani özellikle e, hipertansiyonu varsa, diyabeti varsa bunlar da daha sert seyrediyor maalesef hastalık.
Değil mi? Şimdi e, ilk Mart ayında başladığına itibaren tabii siz bu işin Eskişehir'de bütün e, başındaki kişisiniz ama ben de bir kardiyolog olarak gözlemlerim içinde e, özellikle e, Yunus Emre Şehir Hastanesi'nde ciddi anlamda e, Covid on dokuz bakımları çok üst düzeyde bence. Tecrübe olarak da oradaki sağlık çalışan arkadaşlarımız, e, ek personellerimiz ve hekimler gerçekten çok ciddi iyi tedaviler yapılıyor, yapıyorlar gördüğüm kadarıyla. Duyumlar alıyoruz. Çok ileri yaşta az önce söylediğiniz gibi kalp, hipertansiyon, diyabet tanısı olan, e, hatta kanser hastalarının bile çok e, ağır Covid tablolarından kurtularak sağlıklı bir şekilde evlerine gittiğini duyuyoruz. Bu da tabii Eskişehir için çok e, gurur duyduğumuz bir şey. Peki hocam, e, kısıtlamalar hani, e, bir normalleşme, e, dönemine girdik. Sonradan sayılar çok artınca kısıtlamalar oldu. Bunların da pozitif dönüşleri oluyor, e, gibi görünüyor sayılarda.
Evet.
E, bunlarla ilgili düşünceniz nasıl?
Hı hı. Tabii şu var, yani e, Dünya Sağlık Örgütü'nün bir sloganı vardı. Daha sonra da biz bunu tabii Türkiye'de de kullandık. Virüs yayılmıyor, insan yayıyor. Şimdi kısıtlamalara uyan ülkelerde e, okulları da açabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ticarethanelerini de kapatmayıp normal e, sosyal şekilde devam ettirebiliyorsunuz. Bunlardan en önemli örneklerden bir tanesi Singapur.
Hı hı.
Ama şu var, yani sadece bunu ülkemiz için demek yanlış. Bir insan faktörü var. Bu Avrupa'da da böyle, Amerika'da da böyle, Türkiye'de de böyle. İnsan e, kendi sosyal hayatından feragat etmedikçe bu virüs yayılmaya devam ediyor. Şimdi buradaki en büyük sıkıntı da şu: eğer insanlar başından beri sosyal mesafeye, e, maskeye uyumu sağlasalar ve hijyene, bu kadar çok kısıtlamaya gerek kalmayabilirdi açıkçası. Ama gelinen noktada şu var, maalesef bu zaruret haline alıyor. Kısıtlamalar olunca görüyorsunuz ki gerçekten virüs dolaşımdan kalktığı için bu sefer Vaka sayıları azalıyor, hastaneler boşalıyor, yoğun bakımlar boşalıyor ve ölümler azalıyor. Gelinen noktada şu var, gerçekten insanların biraz daha sabır gösterip en azından maske ve mesafe ve hijyen, hijyen kurallarına uyması şart. En azından bu bir süre daha böyle devam edecek gibi görünüyor. Çünkü görüyorsunuz İngiltere şu anda üçüncü kapatmasını yaşıyor.
Evet.
Yani çok zorlu bir süreç, dünya açısından çok zorlu bir süreç. Ama biraz önce de belirttiğim gibi yani kurallara uyarsak normal sosyal hayatımıza devam edebiliriz. Yani üniversiteleri de açarsınız, okulları da açarsınız, restoranları da açarsınız. Ama bunların hepsi tamamıyla insanın kendisine olan sahip olma içgüdüsüyle alakalı.
Değil mi? Hem kendisi için hem çevresi için e, sorumluluk içinde bu e, maske, mesafe ve hijyen olayına dikkat etmek.
Kesinlikle.
E, Uğur Hocam, başladığından beri hep böyle bir aşı çıksa kurtulsak, aşı çıksa kurtulsak, aşılar çıktı. Ardı ardına Türkiye'de de çalışmaları var.
Hı hı.
İşte yurt dışındaki aşının Türkiye'de yapılmasıyla ilgili e, öngörüler var vesaire. Sonuçta çıktı aşılar. E, aylardır hepimizin korktuğu Covid'e karşı işte aşı gelecek kurtulacağız derken bir anda şimdi aşı geldi, aşı olmayalım da başladı. Yani e, şimdi e, aşı olmalı mıyız? Neden olmalıyız? Neden insanlar olmayalım diye düşünenler var. Hani bunları da e, tabii biz e, tıp insanları, siz profesörsünüz, biz de uzman doktoruz. Hani tıbbi açıdan bakıyoruz ve hani olunması yönünde muhakkak e, telkinlerimiz olacak ama kısaca bunlarla ilgili e, görüş bildirebilir misiniz?
Şimdi şöyle bir şey var. Yani eğer bir salgını, pandemiyi durdurmak istiyorsanız bunun iki yöntemi var. Ya herkes bu enfeksiyonu geçirecek veya aşılanacak. Ha, üçüncü bir alternatif olarak da ya da tedavisi bulunacak. Şimdi gelinen noktada şu var. E, Bu doğal bağışıklığı deneyen ülkelerin hallerini gördük açıkçası. Yani ne yoğun bakım yatağı yetiştirebildiler ne de yatakları, kapasiteleri yetebildi.
Evet.
Demek ki bu bir kısıtlamaya bağımlıyız. Bu bir gerçek, dünyanın gerçeği. Bir de şöyle bir şey var insanlarda, Covid çok değişik bir hastalık. Yani mesela daha önceki yaşadığımız kuş gribi, domuz gribi gibi salgınlardan çok farklı. Mesela siz atlattığınız zaman kurtulamıyorsunuz bir kere. Şimdi baktığınız zaman çalışmalara mesela insanlar diyorlar ki ben tat alma duyumu kaybettim, koku alma duyumu kaybettim, hafif atlattım. Aslında baktığınız zaman pratikte bu, bu bir beyin tutulumunun göstergesi.
Değil mi? Özellikle şuna bir daha araya giriyorum. Yani tat, sadece tat almamı kaybederek kurtuldum diyenler aslında beyin tutulumu oluyor, nörolojik tutulum oluyor.
E, a- aynen öyle.
Yani e, onu da hocam açıklarsanız biraz, gerçekten böyle bir yanılgı var. Bir tek tat gitti, sıkıntı yok gibi düşünüyor.
Tabii yani şu var, en azından bir e, siniri tutuyor. Yani bir nörolojik tutulum yapıyor. Tabii şöyle bir şey var. Yani Covid'i bugün atlatsanız bile sonrasında post-Covid sendromlar gelişmeye başlıyor.
Örneğin işte e, cinsel işlev bozukluklarından tutun, uyku bozukluklarına kadar, işte karar vermede güçlüğe, unutkanlığa kadar, e, kas ağrılarına e, ve sürekli bir halsizliğe kadar süreç bir şey var, süreci var. Çünkü Covid'i biz yeterince tanımıyoruz. İlk zatürre olarak tanıdık. Ama sonrasında anladık ki pıhtılaşma bozukluğu yapıyor, e, beyin ve e, nörolojik tutulum yapıyor, sinirleri tutuyor, kalbi tutuyor. Yani e, çok çeşitli hastalıklara neden olabiliyor ve biz bunun açıkçası bugün atlattım demek, atlattım demek olmuyor maalesef. Çünkü e, ben mesela Covid'i atlatmış bir insan olarak şunu söyleyeyim. Hala çok ciddi uyku bozukluğu yaşıyorum mesela.
Hı hı.
Ve gerçekten e, o dönem yani yaşanan ağrı hiçbir şeye de benzemiyor. Yani aktif dönemde. Şimdi aşı o şeyine gelirsek eğer, tabii aşı çok büyük bir şans. Aynı anda birkaç e, aşının e, dünyada piyasaya sürülüyor olması belki biraz kafa karışıklığı yaratıyor. Ama şu, şu da bir gerçek, yani insan olarak görevimiz e, bu hastalığın yayılmasını önlemek. Çünkü siz belki ayakta atlatabilirsiniz ama bulaştırdığınız kişinin de ölümüne neden olabilirsiniz. Şimdi aşı karşıtlığı dünyada da bir sıkıntı. Mesela biz bunu kızamık vakalarında gördük. Aşı karşıtlığı nedeniyle kızamık vakaları görüldü dünyada. Şimdi eğer biz komple aşıyla ortadan kaldırdığımız bir hastalığı sırf birileri aşı karşıtlığı nedeniyle kızamık vakalarını görüyorsak ve bunlardan birileri hasta oluyorsa ya bunların vebalini de bir anlamda taşıyoruz açıkçası.
Evet.
Şimdi e, örneğin e, bu aşı karşıtlığı ile ilgili çok güzel bir cümlesi vardı bir otörün yurt dışında. Eğer biz bu aşıyı yaptırmazsak hala kaç ölüm olacak, kaç yatağa ihtiyacımız var, kaç yoğun bakıma ihtiyacımız var, bunun hesabını yapmak zorunda kalacağız. Bu çok önemli bir nokta bence ve bu gerçekten bir vatandaşlık sorunu, yani sorumluluğu. Şimdi baktığınız zaman bir kere her şeyden önce insanın devletine güvenmesi lazım. Sonuç itibariyle Sağlık Bakanlığı çok ciddi otör hocalarımız da çalışıyorlar ve bu, bu aşıya da bir güven olduğunu, yüzde doksan üzerinde etkin olduğunu açıklıyorlar. Şimdi bu saatten sonra insanların aşı olmaması hem kendilerini hem de çevrelerini riske atması demek. Çünkü şu bir gerçek ki yani riske attığınız şey insan hayatı ve geri döndürülemez bir şey. Kişi atlatsa bile yıllarca belki bunun komplikasyonlarıyla uğraşacağız.
Tabii.
Belki on yıl sonra, yirmi yıl sonra diyeceğiz ki Covid hastalarında çeşitli hastalıklar arttı.
Bir kanser olacak mesela ileride.
Belki kanser arttı diyeceğiz. Ondan sonra Alzheimer arttı diyeceğiz. Mesela en son bir çalışma okumuştum. İşte bir üç aylık dönemde Parkinson bulgusu gelişmiş. Veya kişilerde yaklaşık üç dört ay süren şaşılık e, gelişiyor mesela. Beyindeki, beyinden çıkan bir kafa sinirindeki tutulum nedeniyle. Ve aylarca kişiler çift görerek geziyorlar. Yani böyle ciddi komplikasyonlar olan bir şeyde biraz önce de belirttiğim gibi aşı çok ciddi bir sorumluluk. Yapmamak daha büyük sorun.
Değil mi? Ee, konuşmanızın başında da e, içinde de söylediğiniz gibi belli bir oranda yapılmadıktan sonra zaten aşılanmanın da çok bir mantığı olmayacak. Bütün dünya üzerindeki her insan için bizim de sorumluluğumuz bunu olmamız gerekiyor.
Hı hı.
E, tabii o aşısı, bu aşısı vesaire bunların bence çok çok bir önemi yok. Sonuçta sizin de söylediğiniz gibi Sağlık Bakanlığı, Başbakanlık, Cumhurbaşkanlığı bunlar e, devlete ait kurumlardır. E, bu şeyi hepimizin malıdır, hepimizin vergileriyle anamızdan babamızdan daha üstten gelen e, bin dokuz yüz yirmi üçten beri hepimizin sahip olduğu kurumlardır. Bu kurumlar bilerek vatandaşa kesinlikle zararlı bir şey yapmayacaklarına inanıyoruz ve e, çok da etkin orada hocalar var. Bunları kontrol edi- ediyorlar. Hani alındığı gibi pıt diye e, hemen vurulmuyor. Bunun öncesinde e, kontrol mekanizmaları da var değil mi hocam? Onunla ilgili e, biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii şu anda bakanlığımız da açıkladı biliyorsunuz. Yani aşı Türkiye'ye geldi, kontrolleri yapılıyor. Yaklaşık on dört günlük bir test süresi var. Eğer bu testleri geçtiği vakit bakanlığımız diyecek ki artık uygulamaya başlayabilirsiniz diyecek ve öncelikle sağlık çalışanlarından başlayarak aşılamaya başlayacak. Tabii e, burada bu kadar çok titizlenen bir bakanlığımız varken bence sonuca da herkesin güvenmesi lazım.
Bence de hani yüzde doksan bir buçuk oranında oranlar söylüyorlar. Ee, çok çok iyi oranlar. Ve e, hepimizin toplum olarak bunu e, kabullenmesi gerekiyor.
Kesinlikle.
E, bu hastalıktan uzun dönemde kurtulmak istiyorsak aşı olacağız. Bunun bir alternatifi yok. Peki hocam, e, az önce cümlenizi bitirdiğiniz sağlık çalışanlarına e, yapılmaya başlanacak diye. Planlama nasıl? E, çok da soru geliyor meslektaşlarımdan. Hani e, sadece devlettekiler mi, özeldekiler mi? Eşim de benim e, diş hekimi biliyorsunuz, kendi polikliniği var.
Hı.
Hani e, tüm özel devlete çalışan, işte e, hastanede çalışan vesaire böyle bir ayrım var mı? E, neye göre geliyor? Kimlik numaralarına göre mi geliyor? Bununla ilgili bilgi verebilirseniz. Hanım özellikle çok merak <laughs> ediyor benim. Eve gidince fırça yemeyeyim.
<laughs> Yani şu var tabii eşinize de aşı var onu da söyleyeyim yani.
Tamam.
Ee, şu bir gerçek, e, aşı tüm sağlık çalışanları için geliyor. Yani bunun içinde e, sizin saymadığınız işte e, muayenehane çalışanlardan tutun, belediyelerde çalışan doktorlara, kurumlarda çalışan ebe, hemşire, eczacı ve doktorlara kadar. Hatta e, sağlık tesislerinde çalışan e, temizlik personeli, güvenlik personeli onlara kadar hepsini sağlık çalışanı kapsamında değerlendiriyoruz. E, aynı zamanda tıp fakültesi hocalarımız ve oradaki personel dahil herkese aşı gelecek. E, yirmi sekiz gün arayla iki doz olarak yapılacak. Yani bu konuda herkesin içi rahat olsun.
Hı hı. Planlanan iki e, Ocak Ocak son çıkmadan inşallah başlayacağız.
Bu ay içinde planlanıyor.
Ee, hocam çok değerli bilgiler. Ee, Eskişehir hakkında çok merak ettiği konulardı. Peki, e, sağlık çalışanlarından başlanacak ama daha sonra tabii kademe kademe e, bütün halka yapılacak. Bunlarla ilgili bir tarih planlaması herhalde şu anda yoktur.
Tabii şu var, yani e, tarih planlaması olmasa planlamalar var.
Hı hı.
Yani özellikle işte altmış yaş üstünün aşılanması, onun haricinde e, çok yoğun yerlerde çalışan işte e, huzurevi personellerinin veya işte onun haricinde e, bankalar, postaneler gibi yoğun yerde çalışanlar dahil bu şekilde aşılanmaları planlanıyor şu anda.
Hı hı. Basamak basamak yapılacak. Hocam ben e, kendi adıma ve halkımız adına çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz en son
Yani şu var, e, ben şöyle diyorum, endişe etmeye gerek yok, tedbirli olmaya ihtiyacımız var. Bu konuda gerçekten insanların devletine, bakanlığına sonuna kadar güvenmesi lazım. E, ne maske, mesafe, hijyen ve aynı zamanda aşı gerçekten bizim için çok büyük sorumluluk. Ve bunlara bizim kesinlikle uymamız lazım, aşılamayı da yaptırmamız lazım. Çünkü bu virüs dolaşımdan kalkmadığı sürece bizim eski normale dönmemiz mümkün değil ne yazık ki.
kesin.
Bunun dünyada örneklerini gördük. Yani şu anda mesela dünyanın yaklaşık belki yüzde onu bile enfekte olmadı. Ama gelinen tablo ortada.
Değil mi?
Yani hala geride yüzde doksanlık bir yük var. Biraz önce de bahsettiğim gibi eğer biz bu virüsü dolaşımdan kaldıramazsak habire, habire şunu düşünürüz yani. Kaç kişi ölecek? Kaç yoğun bakım yatağına ihtiyacımız var? Kaç tane yatağa ihtiyacımız var? Ve evdekileri tedavi etmek için ne kadar ilaca, ne kadar teçhizata ve elemana ihtiyacımız var diye düşünmemiz gerekecek açıkçası. O nedenle bu bilinçli hareket etmemiz gerektiğinin önemli olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle. Yani karşıtlar içinde şu da var. Hani e, aşı ben bana hani birisi olma diyorsa yerine ne koyacak bana, o da var. Hani havaya da bence çok konuşmamak gerekiyor. Ortada bilimsel veriler var. Bilim e, insanlarının ortaya çıkarttığı bir aşı var. Bunu e, Türkiye Cumhuriyeti'nin yetkili kurumları kontrol ediyor ve e, dünyada da kabul görmüş, kontrol edilmiş haliyle yapılacağız. Hani bunu çok da bir tartışmanın bence anlamı yok ama e, bazen böyle karşıt görüşler de fikir jimnastiği de olabiliyor. Yalnız lütfen geldiği zaman olalım.
Evet.
Bu Covid'den el birliğiyle inşallah kurtulalım. Eskişehir için yaptıklarınız için de çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten o şey kırmızı alanın yeşermeye başlaması Eskişehir adına çok büyük gurur. Gece gündüz gidiyorsunuz. Biz de çok yakından görüyoruz Covid servislerinde herkesin ne ihtiyacı varsa görüyorsunuz.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz emekleriniz için Sayın Hocam.
Ben teşekkür ederim davetiniz için. Sağ olun.
Çok sağ olun. Evet, e, sayın izleyiciler, e, çok değerli bir konuğumuz vardı. İl Sağlık Müdürümüz Sayın e, Profesör Doktor Uğur Bilge bize vakit ayırdılar. E, haftaya yine değerli bir konumuzla karşınızda olmak üzere kalbimizin birlikte atmaya devam etmesi dileğiyle iyi akşamlar diliyorum.